Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz Ceylin?
Arkadaşlar bugün Yeşil Uzaylı'nın ormanına gidiyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte o unutulan o yeşil uzaylı vardı ya, işte şuradaki yeşil uzaylı vardı ya, bunun evine, ormanına, her yerine gidip yeşil uzaylıyı size göstermeye çalışacağız. Bakalım yeşil uzaylı kimdir? Başımıza neler gelecek? Şehirden yaklaşık 1-2 saat mesafede bir yere gideceğiz. Zaten şu an hava gündüz. Büyük ihtimalle videoya başladığımızda, yani yeşil uzaylının oraya gittiğimizde akşam kesinlikle olur.
%100.
Uf, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu videoyu kimler için çekiyoruz? Sizler için çekiyoruz.
Sizler için
Bu videoya tamı tamına 20.000 like bekliyoruz.
20.000 like.
Bu videoya 20.000 like'ını at, yorumunu yap ve arkana yaslan, videonun tadını çıkar. Biliyorsunuz ki biz sizler için hayatımızı riske atıp ne var ne yok her şeyi size göstereceğiz ve Yeşil Uzaylı'nın evine giderken yolda Lübbey Köyü'nün önünden de geçeceğiz. Ama Lübbey Köyü'ne maalesef bugün giremeyeceğiz. Lübbey Köyü için gerçekten profesyonel bir ekip arıyoruz. Tamamen ekibimizle gireceğiz çünkü Lübbey Köyü gerçekten çok heyecanlı olacak ve Lübbey Köyü çok yakında. İzlemede kal. Şimdi Yeşil Uzaylı'yı hallediyoruz. Bakalım Yeşil Uzaylı'yla başımıza ne gelecek? Arkadaşlar şimdi hız kesmeden size Yeşil Uzaylı hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Yeşil Uzaylı'yı bilmeyen yoktur zaten.
Yani.
Yeşil Uzaylı dansıyla beraber tüm dünyaya damgasını vuran Yeşil Uzaylı aslında çok paranormal ve kötü bir olduğunu düşünüyorum. Ve onun evini sizler için bulduk. Ve onun köyün ıssız ve tepelik bir alanda yaşandığı söyleniyor ve onu bulduk. Tamamen sizler için gidip Yeşil Uzaylı'yı yerinde göstereceğiz. Umarım bizi yakalamaz. Umarım bize zarar vermez.
İnşallah ya.
Eğer verirse de yapacak bir şey yok, sizler için değer. Videoya like'ını at, yorumunu yap ve arkana yaslan. Go! Arkadaşlar şu anda yağmur başladı.
Bayağı.
Issız yere şu an ulaştık. Yeşil Uzaylı'nın buralarda bir yerde olduğunu düşünüyorum. Ama gideceğimiz yer aşırı karanlık ve hiçbir şekilde göz gözü görmüyor. Bu yüzden Ceylin'in dışarıda beni yönetmesi lazım. Başıma herhangi bir şey gelirse yetkililere haber verip beni kurtarması lazım. Ceylin bu yüzden hemen arabaya geç.
Tamam.
Araba da aşırı korkunç zaten. Arabanın kapılarını kilitle ve benden haber alamazsan kesinlikle yetkililer ara. Koş, koş.
Abi korkuyorum. Abi sen kendine de dikkat et.
Sen koş, sen koş, sen koş. Koş.
Arkadaşlar yağmur da başladı ve şu an sizler için yeşil uzaylının bulunduğu yere gidiyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Hız kesmiyoruz. Videoya beğeni ve like'ını atıyorsun ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Go! Arkadaşlar inanılmaz. Arkadaşlar şu anda inanılmaz bir yerdeyiz. Ceylin korkudan gelemedi. Şu an hiçbir şekilde göz gözü görmüyor. Aşırı karanlık. Şimdi fenerle size göster. Ses mi geldi? Arkadaşlar yanda dere akıyor. Arkadaşlar şu an yeşil uzaylının ormanı mı, evi mi, gidiş yolu burası. Şu an göz gözü görmüyor. Ağaçlardan tamamen kapatılmış bir yol var ve hiçbir şekilde göz gözü görmüyor. Şu an garip sesler geliyor ama cesaretimi toplayacağım. Şu an konuşamıyorum korkudan. Size her şeyi göstereceğim. Şu an ilerleyeceğiz. Yanda böyle bir dere akıyor ve göz gözü kesinlikle görmüyor. Şu an ileriye doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde uçsuz bucaksız bir yol var. Şu an fenerle gösterebiliyorum. Bilmiyorum görüyorsunuzdur. Bakın şimdi. Yol tamamen kapanmış ve bu yolun sonu nereye gidiyor hiçbir şekilde bilmiyorum. Ve şu an dediğim gibi çok korkuyorum. Go! Bu arada videoya like atmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutma. Sizler için görüyorsunuz nerelere geldim. Arkadaşlar şu an ilerliyoruz. Gerçekten şu an çok korkuyorum. Gördüğünüz gibi nereye gittiğimizi hiçbir şekilde bilmiyorum. Ağaçlardan bir tünel oluşmuş gibi şu anda. Böyle dümdüz yol gidiyor ama yol nereye gidiyor hiçbir şekilde bilmiyorum. İnşallah başımıza kötü bir şeyler gelmez ve yeşil uzaylı her an karşımıza çıkabilir. Derenin akış sesini duyuyor musunuz? Arkadaşlar burada bir dere var şu anda. Oğlum çok soğuk, dere çok soğuk. İlerliyoruz. Arkadaşlar ortam gerçekten aşırı ıssız ve şu an gerçekten çok korkuyorum. Ve telefonlar çekmiyor. Eğer burada başımıza bir şey gelirse büyük ihtimalle bize kimse ulaşamıyor. Oğlum çok ürkütücü lan. Yere bak. Tamamen sonsuzluğa doğru gidiyor. Umarım burası bir yere çıkar.
Arkadaşlar, şuradaki kapıdan çıkıp yeşil uzaylının bulunduğu yere ulaşmaya çalışacağız. Şu an gerçekten çok gerildim. Ama halledeceğiz. Arkadaşlar, şu anda o konumdan çıktık ve tepesindeyiz şu an o girdiğimiz yolun. Yeşil uzaylının bulunduğu ortamın tam göbeğindeyiz şu an. Karşımızda her an yeşil uzaylı çıkabilir. Şu an yeşil uzaylının bulunduğu ortamdayız. Ve her yer çamur şu an ve yağmur da başladı. Şuradan girelim. Arkadaşlar her yer labirent gibi. Az önceki çıktığımız yerin yine ona benzer bir yerindeyiz. Ve gördüğünüz gibi yerler gerçekten çok ürkütücü. Şu an aşırı korkmaya ve her yerden bir garip garip sesler geliyor. Arkadaşlar şu anda her yer labirent gibi. Az önceki çıktığımız yerin aynısı gibi bir yerdeyiz. Ve yanımızda büyük bir dere var. Şurada tamamen ağaçlarla kapatılmış ve yer aşırı ürkütücü. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Umarım yeşil uzaylıyı görürüz ya da görmeyiz, bilmiyorum. Karşımıza çıkarsa ne tepki vereceğim hiç bilmiyorum. Ve şu an telefonlar da çekmiyor. Şu an aşırı korkuyorum. Arkadaşlar bu videoyu sizler için çekiyorum. Like atmayı unutma. Arkadaşlar şu anda yeşil uzaylının bulunduğu yere geldik ve yağmur da aşırı bastırdı. Ve şu an her an yeşil... Bir ses mi geldi? Arkadaşlar orada, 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 orada bir şey var. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yeşil uzaylı orada geçti. Şu anda geçti yeşil uzaylı. Arkadaşlar gördünüz mü? Yeşil uzaylı geçti. Yeşil uzaylı şu an arka tarafında. Bir şey geçti, bir şey geçti, bir şey geçti. Şu an aşırı korkmaya başladım. Arkadaşlar şu an ormandayım ve şu an hiçbir şekilde göz gözü görmüyor. Arkadaşlar şu anda saklandım. Şu an yeşil uzaylı sesi geliyor. Sesi geldi. Arkadaşlar orada. Bir şey geçti, bir şey geçti. Buraya sıkıştım şu anda. Nereden gideceğim? Her yerde. Arkadaşlar şu an her yerden yeşil uzaylı geçiyor.
Şu an buraya saklanmam lazım. Arkadaşlar şu anda ormanın içinde tamamen mahsur kaldım. Ve yeşil uzaylı her yerden karşıma çıkıyor ve garip garip sesler geliyor şu anda. Bir ses geliyor, bir ses geliyor, ses geliyor. Ses geliyor. Bir şey geçti. Her yere bir şey geçiyor ama şu an hiçbir şekilde göremiyorum. Arkadaşlar şu an her yer labirent gibi birbirine bağlantılı ve hiçbir şekilde önüm göremiyorum ve aşırı şekilde yağmur yağıyor. Arkadaşlar şu an sesler kesildi. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bir şey mi geçti? Yanıma bir şey geçti. Arkadaşlar şu an çıkamıyorum. Burada tamamen mahsur kaldım. Ve şu an yanımdan garip garip şeyler geçiyor. Lütfen Allah. Arkadaşlar göz gözü hiçbir şekilde görünmüyor. Şu an yeşil bir sesler geliyor. Bir ses geliyor. Yerden sesler geliyor şu an. Şu anda çıktım. Buradan ağaca çıkıyorum. Şu an hiçbir şekilde önümü göremiyorum.